Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir pubg Mobile videosuyla sizlerle birlikteyim. İlk defa yayından sonra oyuna girip artık size video çıkarmam gerektiğini düşündüm. pubg Mobile Runic modunda bugün kill rekoru kırmaya çalışacağım. Bilmiyorum kaç bininci denemem artık. Yani rank kasarken bile deniyordum. Şu kill rekoru bir türlü kıramadık. Artık istiyorum şöyle Pochinki'nin sağına atladım özellikle. Kill rekoru çıkartabilmek için biraz da bot kesmek lazım diye düşündüm. Burada çok güzel atıyor ya. Gerçekten çok güzel adam atıyor. Şöyle 8-9 kill ile çıkabilirsek buradan tertemiz olacaktır. Şöyle bir dedik abi. Arkadaşlar umarım güzel bir video olur. Her şeyden önce kill rekoru olmasa bile bol kill olsun, güzel olsun, eğlenelim, hasarımız yüksek olsun. Şöyle gerçekten hakkını verelim. Abi şöyle kaçmasanız çok daha güzel olacak. Gel bakalım şöyle. Ay! Şöyle gel, şöyle gel. Runic modunda şu güzel. Daha az mermiyle daha fazla adam düşürebiliyorsunuz abi. Ateş gerçekten çok fazla damage veriyor. Öneririm Runic modda da hangi modu kullansam diyen, hangi özelliği kullansam diyenlere. Abi bak kaçtı ya. Şu an kaçtı ya. Öyle bir mermi zayiatı var ki ortada ben anlatamam size. Devam edelim abi. Kulübede gördüğüm bir tane kafa. Şu gelsin. Önce bu gelsin. Okey. Abi niye yana yana koşuyorsun? Arkadan damage yiyorum ya. İnanılmazsınız abi. İnanılmazsınız. Gel buraya. <laughs> Okey, let's go. Oy bayağı çektim. Bayağı koşan var hala. Çok güzel. Ortalık da yanıyor hocam mübarek. Yanıyor. <laughs> Bayağı iyi, bayağı iyi başladık. Şu an 8-9 kill ile çıkarsam buradan mükemmel olur. Ay, aklımdaki rekor için bir sayı var. Onu az sonra söyleyeceğim. 10 kill almadan söylemek istemiyorum. Hep atlayıp atlayıp ölüyor. Hep kursağımda kalıyor. Artık abi çıkartmamız lazım. Uzun zamandır da gerçekten yayın dışı adam akıllı bir video çıkartamaz olduk. Yayınlarımız çok uzun arkadaşlar. Non-live'da yayın yapıyoruz. Siz de şimdiden başlangıcı beğendiyseniz like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Şöyle bir canımı dönerken şöyle bir rahat abi. 7 kill. Easy 7 kill. Easy 7 kill ile başlamak güzel oldu. Abi yana yana ben de koşuyorum. Kill arıyoruz. Şöyle güzel bir araç bakmışlar. Hemen alalım. Arabam şekil. Arabam şekil abi. Yeni çıkardık bunu. Özel TikTok'ta falan da videolarını attık. TikTok hesabı çok merak edilmiyordur ya. Oraya sadece kesitler, klipler atıyoruz. Ama merak edenler varsa açıklamaya ekleyebilirim arkadaşlar. Güzel klipler de atıyoruz. Ay Ghost'lara bak, kill çekiyorlar oyundan. Benim killlerimi çekiyorlar. Gördünüz değil mi? Bir iki tane move var. Discord'da aynı zamanda arkadaşlara yayın da açıyoruz. Gençler. Discord'da yayınlar da yapıyoruz. Sadece non-live'da değil. O yüzden girdiğimi görüp giren arkadaşlar da oluyor. Canları sağ olsun onlara. Kill feda olsun diyorum. 8 kill 71 kalan bayağı iyi bir sayı. Bugün en iyi şu ana kadar böyleydi. Yani 3 kill'le 30 kişiyi beklediğim anlar da oldu. Devam edelim bakalım. Şöyle hızlı bir oyun olmasını istiyorum. Hemen okul, Rozhok ne varsa gitmemiz lazım. Kill'leri çıkartmamız lazım abi. Acilen. Acilen bu kill'leri çıkartmamız lazım. Benim kill rekorum 27 bu arada. 27 kill zor. Yani eskiden daha kolaydı. Camper daha azdı. Rank kasan daha azdı. Ama bizim işimiz de zoru yapmak arkadaşlar. Devam. Let's go. Let's go. Hiçbir zaman temkin elden bırakmamak lazım. Orada ben seni biliyorum abi. Sen oradasın abi. Çık abi. <laughs> Ya Pochinki her zaman her zaman dolu ya. Boşu bile dolu gerçekten. Odanın köşesinde her zaman adamlar çıkabiliyor. İnce mi? İnce mi gördüm? İnce mi vurdum?
Hadi abi. İnanılmazsın. Ha, düştü sonunda. Ra7R. Anladım. Anladım. <laughs> Yabancı bir arkadaş galiba da. Ya no scope çok zor oluyor miniyle de ya. Yine seri ama şu aralardan falan kill çıkartmak lazım. İyi iyi. Düşürdük artık. Kaldırırlarsa da şans diyeceğim ya. Çok fazla yapacak bir şeyim yok gençler bu durumlarda ya. Oraya rushlarsam büyük tehlike. Bu 8 kill'i de çöp etmek istemiyorum ama düşerse ki öldü. Çok güzel. 9 kill'le devam edelim abi. Güzel. 9 kill bayağı 67 kalan. Yavaş yavaş hedeflediğim kill'i söylemem lazım. OSBİR.
Çok mu komik?
OSBİR kill olursa çok iyi olur. <laughs> Chat sürekli spamlıyor. Niye spamlıyorlar onu da bilmiyorum. 31 kill. Aha, ghostlar ölüyor vallahi. 31 kill olursa güzel olur. 27 kill üstüne 4 kill koymuş oluruz. 30, 31, 32 kill güzel olur. Olmazsa biraz üzülürüm açıkçası. Çünkü sabahtan beri deniyoruz. Yani bir gün yayın açmıyorsak onlar da böyle video değerlendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Rozhok tepesinden çıkar mı bitim? Gelir mi bitim? Çık abi, çık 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 çık. Çık teyze çık. Çık teyze. Bok ettin oyunu teyze, çık. Ya biraz boş bakınıyor gibiyim buralarda. Kesilebilir. Ay ay, sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın? Düştü mü o? Ne oldu o? Yo. Ne? Bana niye yazmadı kill'i? Çok saçma. Ben şu an itibaren 10 kill aldım. Adamı vuran benim, düşüren benim, bitiren benim. Bana yazmadı. Çok garip. Abi inanmıyorum ya. Nasıl çekebildiler onu? Hayır onu geçtim. Bana nasıl vermiyor kill'i? Eceline yenik düştü adam. Şu an bir kill çok kötü gitti. Burada bir dörtlüyle kapışabiliriz. Oy. Tamam. Sprey attım burada. Oy, soldan moldan geliyor. Ama biraz kolay gibi. Eğim almayan oyuncu her zaman benim için kolaydır. Oo, rüzgar var. Karşıda rüzgar var. Hızlı bir rush gelebilir. Rüzgar gibi rushlıyor rüzgarlar ya. Çok fena. Aa, ateşle rushlıyorlar. Tamam. Ateş arkasına rüzgar yolladılar galiba. Yalnız acele etmeyeceğim. Acele etmeyeceğim. Çok temiz aldım bunu. Ölüm mesajımı kes yalnız. AK'miz bayağı güzel seviye atladı ya. Onu geliştirdik. Çıkacak mısın brom? Gerçekten çıkacak mısın artık oradan? Abi hiçbir şey yok. Hiçbir telaş yok karşı takımda. Ya fazla camperlar. Aa. Temiz. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir hata bekliyorum. Aslında rushlasa çok tatlı olur şu an. Biz rushlayacağız en kötü ya. Oy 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 oy. 1 ve 3 aldık ama o yukarıdaki kill'i hala unutamıyorum abi. O kill benim hakkımdı. O kill gerçekten benim hakkımdı. 12 kill. Ne o? Kar 98 mi o? Gençler Kar 98 henüz alamadık. Biraz sıkıntı. Onu toparlayacağız inşallah en kısa zamanda. Hatta siz yayınlara gelirseniz almış olduğumu görürsünüz. Alacağım. Yükledik, alacağım. Alacağım onu. <laughs> Ölmek problem değil ya. Zaman çalmasınlar. Aa, bunlar ne yapıyor? Bak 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 bak, sabahtan beri killerimi çalanlar ortaya çıktı bak. Ay. İnanılmazsınız ya. Buradan 3 kill çıkartabildim. Çok iyi. Bu arada vurmasa da zıplayacaklardı galiba. Teşekkür ederim şimdiden. Tümünü açmayacağım. <laughs> Bana sövüyor olabilirler şu an. Oy.
Ne? Abi 3 kişi de değiller. 3 kişi de değiller. 4'te 4 yani. Dışarıdan gelen var. Gördüm seni abi, göster. Göster, uzatma işte bak. Abi hadi gösteriyordu, alamadım, çekemedim. 16 kilo ulaştım şu an. Bayağı iyi. Yeğenim kaçma yeğenim, vururlar <laughs> kanadını kırarlar yeğenim. Aa, çok çaresiz oynuyordu. Bir tane kill kaçırdım. Abi bak, bir kill çekerken bir yandan başkası kaçıyor. Gerçekten hasarım çok fazla bu oyun. Şu andan itibaren. Yani 2000 hasarım vardır. Kill kaçırıyorum ya. O biraz problem. Zaten genelde hasarım daha çok oluyor kill'den ya. Çok KS'ler başladı. Rank kasanlar kill çekip çıkmaya falan çalışıyorlar. 17 kill bir okula uğrayabilirim. Belki yoluma bakabilirim şuradan. Oy! Ne? Gerçekten yalan atmıştı bu arada. Güzel geldi 2 kill üst üste. Ya ufak bir şey belirdi ve vurmak istedim sadece. O kadar. Bir kill beklemiyordum buradan ama biraz fark etmişsinizdir. Keskin nişancının hızını biraz arttırdık gençler. Biraz quick ayarına getirdim vuruşlarımı. Oy! Bayağı canımı çaldı. Ölebilirdim burada. 20 kill. Şimdiden 21 kalan var. Hedefimiz için güzel bir kalan sayısı. Gerçekten bugün o kadar çok bağırdım ki sesim kısık. Artık adam öldürdüğümde reaksiyon veriyorum. Çok da adam vurdum. Ne yapacağımı bilemiyorum şu an. Ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Hemen çekerim, affetmem. Vallahi çekiyorlar sizi. Dakika durutmuyorlar abi. Hele ki böyle bir günde mümkün değil yani. Çekerim. <laughs> Normalde kill çekmem ben, öyle adetlerim yoktur. Ama gördünüz az önce yani teker teker gitti vurduklarım. Yalnız Kar 98'im var ya, her yerden Kar 98 atmaya başlar şimdi. Oy çok severim be. Ver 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 ver, çok severim. Topladım nevaleyi, gidiyorum hocam. Hiç umurumda bile olmaz. Seni gördüm. Ben bu adamı düşürürüm de sanki bana biraz zaman kaybı yaşatacak gibi ya. Fazla camper duruyor. Umarım vurup geçebilirim. Vuramazsam da zorlamayacağım. Gerçekten zorlamayacağım. Bu adam bana bela olabilir gibi. Oy güzel bir damage çaldı burada. Yani neden göstermez ki? Bir insan neden göstermez yani? Sabaha kadar onu bekleyeceğim galiba ya. Killer azalıyor, bu kötü bir şey şu an. İstediğim bir şey değil. Yani rica ediyorum göster. Gerçekten göster. Ya gerçekten var ya, inanamıyorum bunu yaptın ya. Göstermiyor göstermiyor, çok ince pikliyor. Ya daha fazla uğraşmanın gerçekten mantıksız olduğunu düşünüyorum şu an. 10 kişi kaldı, hala adam arıyorum. <laughs> Şu an için hala amacıma uygun ama onun 10'unu vurmak gerçekten zor. 10 kişinin 10'unu birden vurmak istiyorum. Tam 31 kill. Amacımızdan şaşmayalım abi. Umarım olur ya. Yani 10 kişiyi vurmak için şu gerekiyor. Her düşeni kovalamak, her sese yönelmek, herkese eğim almak. Çünkü 10'da 10. 10'da 10 istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız arkadaşlar. Asla kemplemeyeceğim, asla beklemeyeceğim. Zaten beklemek istemediğim için hareket edebilen coverlardan ateşi seçtim. Yani tek hareket edebilen cover'ı ateşin var. Rüzgarın kalkanı var, sabit durmanı sağlıyor. Bu işte duvar var, sabit durmak zorundasın ama ateşle ilerleyerek cover alabiliyorsun. Bakalım şu son 10 kişiyi bulmam lazım. Hala arıyorum. Yani 10 kişi kendiliğinden öldü, bulamıyorum. Her tarafı gezdim. Shelter'a bile baktım abi. Yok, adam yok yani ama ben onda ona inandım şu an. Allah'tan kimse kimseyi vurmuyor. Şöyle bir kapatalım abi. Tamam, buradasın. Buradasın. Fazla zorlamayacağım şansımı. Ama atlayan olursa üstündeyim. Tamam. Oy!
Çok kötü şu an. Konumum berbat. Umarım ayaklarım gözükmüyordur. Umarım ayaklarım gözükmüyordur. Çok iyi. Bunu çek. Oy hayır. Hayır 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 hayır. Umarım çekmeden gelmezler. Şöyle 10'da 9. 10'da 1 tamam, 10'da 9 kaldı. Gerçekten berbat bir konumum var. Umarım kimse bana aim almaz. Canım %75 çünkü. Keşke artık şunlar da inse. Oy! Düşeni affetmedim. Yukarıdan aim aldılar galiba. Öbürü gene içeri girmiş olabilir. Aa vurdum. Çok güzel gösterdin. Gerçekten güzel gösterdin. Tutmasa daha iyi ya. Hayır, rushlarsam arkamda birilerinin olduğunu biliyorum şu an. Ne? Gel buraya. Buraya gel. Çok. Aa ben bunu vurmuştum sanki. Aynı isim. All star Rozhok'ta vurdum bir isimdi sanki. Nereye bakıyor? Çok iyi. Ay! Manyak adam seni. Ne yapıyorsun? Manyak TR11. <laughs> 3'te 3 çekebildim. 5 kişi kaldı. Evet, 5'te 5 yaptım şu an. Şu an gerçekten inanmaya başladım. Söylediğim şeylere inanmaya başladım şu an. 26 kill. 5 kalan kill rekoruma sadece 2 kill kaldı. Lütfen gösterin ama lütfen. Gördüm, göster. Lütfen, lütfen, lütfen. Kalbim yerinden çıkacak. Çekemedim. Maalesef göstermiyor. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Ah, pencereye takıldım şu an. Orada neyim almak iyi bir fikir değildi ya sanırım. Keşke gösterseniz. Gerçekten keşke gösterseniz şu an. Biraz mermi sıkıntım var. Yani eğer bu oyunda mermim biter de öyle ölürsem kendimi asla affetmem. Artık gösterin ama ya. Gerçekten rank kastıklarına yemin edebilirim şu an. Yani böyle bir bekleyiş yok. Yani şu buzdan öyle nefret ediyorum ki. <laughs> Özellikle rakiplerim almışken. Aa çok güzel. Göster, devam et, devam et. Buradan bir damage'ini aldım. Mermimi de harcayamıyorum ki ya. Keşke daha fazla loot yapsaydım. Abi inanmıyorum ya. Duvardan duvara geçe geçe alana mı gideceksin yani? Bu mudur oyunculuk anlayışın ya? Ya gerçekten inanmazsınız abi. Modu sevmemeye <laughs> başladım şu an. Nasıl üstümdeydi? Kafasını çekti galiba. Artık aim'i bende bence ya. Oy çok fena, çok fena, çok fena. Ağzım dilim damağım kurudu resmen heyecandan. Ne zaman gösterecek bilmiyorum. Şu an aldığım 2 kill, 3 kill oyunu kazandırabilir bana ya. Bir panik havası yaratmak istiyorum ama rakip hiç göstermiyor. Hiç. Artık gösterseniz mi? Artık aşağıda bir şeyler kuruluyor. <clears throat> Aa gördüm sanki bir şeyler. Çok güzel, bana ver. Bana ver o kill'i. Yes. Yine kendime yazdırdım kill'i. 27 kill. 1 kill sonra kill rekorumu kırmış olacağım. Seni de gördüm. Seni de gördüm. Hadi göster, bitsin, bitim kalsın. Nereye? Oto çekmem lazım ya. Hayır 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 hayır. Sakın durma orada. Sakın durma. Çık artık. Ya yapma, hayır.
Runic mod burada işe yaraman lazım. Oy, mantardan demeye çaldım gene ya. Mantar çok sıkıntı. Yalnız 10'da 10 almam lazım dedim. 6'da 6 aldım. Son 4 kill. Hiç bu kadar yaklaşmamıştım. Artık göstermeleri lazım bence ya. Çünkü alan da gitgide daralıyor. Çok güzel. Temiz. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Bir daha, bir daha, bir daha. Lütfen. Artık bana yapacak başka bir şey bırakmadılar. Bunu da çektik. Mr. Hulk'u düşürdüm. Bunları alırsam bir kaldı yukarısı. Son bir. Hayır, 30. kilimi de aldım. Şu an sadece düştü. Onu çekmem lazım. Birebiriz şu an. Ya kıyamıyorum. Kilime kıyamıyorum. Rushlasam mı? Riske atsam mı? Atmasam mı? 29 kill. Hadi artık. Hadi artık. Çok güzelsin. Burada kaçırdım. Biraz mermim de azaldı. Oh! Sen nereden çıktın? Ben seni düşürmüştüm ya. 29 kill ile ikinci olduk arkadaşlar. Yapacak çok fazla bir şey yok şu an. Devam et diyeceğim. 4045 hasar. 29 kill ile ikinci oluyoruz. Gerçekten hedeflediğim 31 kill'e çok az kalmıştı. Sağlık olsun arkadaşlar. Bu seferlik olmadı. Ya beklediğim kill'i <laughs> alamadım ama güzel bir oyun izlettiğimi düşünüyorum. Eğer videoyu siz de beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.